Halk Bankası'nın son 10 yılda geldiği nokta çok önemli. Başkanım bu konuda.
Banka, evet, çünkü Halk Bankası'nın siz de söylediniz, son 10 yılda 2002'den bu yana geldiği noktaya baktığımızda o banka
Ben de teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin. Hayırlı akşamlar.
devredilmesi düşünülen, kapatılması düşünülen yaklaşık 400-500 milyon dolar civarında bir değeri olan, değer biçilen bir bankaydı. Şimdi geldiği nokta ortada ve o dönemde biz 350 tane şube kapatılması istenmişti ve kapatılmıştı. Ve biz haftada bir şube açtık. Haftada bir şube açtık. Kapatılan şubelerin yerini telafi ettik. Şu anda 900'e yaklaştı yaklaşık şubelerimiz. Ve yaklaşık 2 milyar bir toplam büyüklüğe sahip kredi hacmine sahip bankadan 70-80 milyar TL hacmine ulaşmış bir banka. Ve ekonomiye yapmış olduğu katkılar, ülkeye, sanayiciye, esnafa, tüccara yapmış olduğu katkılar ortada. Ve bugüne kadar da bankanın yapmış olduğu kar, ilave katkılar, kar payıyla devlete de 15 katrilyon katkı sağladı. Değerin dışında, değeri bir kenara koyuyoruz, ulaştığı noktayı bir kenara koyuyoruz. Ekonomiye yapmış olduğu katkı dolaylı olarak sanayici, tüccara, diğer alanları kenara bırakıyoruz. Sadece cash anlamında 15 katrilyon para devletin kasasına Halk Bankası yoluyla girmiştir. İstihdam imkanları ayrı ve vermiş olduğu kredilerden dolayı ülkede yaratılan istihdam, özellikle kriz döneminde, 2009'da kriz döneminde diğer bütün bankalar kredilerini kapatırken, geri çekerken bizim bankanın kredileri %25 büyüdü.
Müşterilerinizden geri çevirirken.
Ve ben bizzat o yönetimin içerisindeydim. Çünkü biz Türkiye'nin geleceğini güveniyorduk. Çünkü biz memleketimizde insanlarımıza güveniyorduk. Türkiye'nin geleceğini güvendiği için Halk Bankası'na krediler %25 büyüdü o dönemde. Krizin en yoğun olduğu dönemde.
Efendim şunu girmek istiyorum ben. Belki hani bu şey değil. Bu dönemde belli bir bu Halk Bankası üzeri yapılan operasyona karalama kampanyası başlattı. Aydın'da başlatıldı. Geri geldi, gazete dağıtıldı. Ben bunu kendim şahit oldum bizzat. Geri geldi internet siteleri üzerinden. Yani bu operasyonlara isminizi bağdaştırmaya çalıştılar. Bununla ilgili bir açıklama yapmak ister misiniz?
Zaten gazetelerde yansıdı. Biz her zaman söylüyoruz, çamur at izi kalsın mantığıyla bunlar yapıldı. Bunların asla astarı olmadığı, asparagas olduğu zaten herkes tarafından görüldü. Biz bugün buradayız. 22 yıllık banka görevimiz, Hiçbir şekilde küçücük bir leke yok. Olmadı, olamaz da zaten. Yaptığımız işler ortada. Ama tabii bunlar birilerinin çamur at izi kalsın mantığıyla yapmış olduğu karalama. Bunların hepsi zaten boşuna beyhude olduğu görüldü zaten yani. Zaten bu oynanan oyunun merkezinde de Halk Bankası vardı. Malum hepimiz tarafından bilinen bir komplo teorisinin içerisinde Halk Bankası merkezde duruyordu. Medyadan da, basından da, yazılı, görsel basından da görüyoruz, izliyoruz zaten. Halk Bankası'nın verilen o görevi yasal çerçevede yapmış olduğu görevden dolayı bir komplonun merkezine çekildi zaten. Borcumu ödemeye geldim. Bunu da bir Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na bir vesile olarak, bir araç olarak görüyorum. Yani hemşehrilerimin hizmetkarı olmaya geldim.
İnşallah nasip olur başkanım.
Hizmetkarı olmaya geldim. Bizim kapımız her zaman açık olacak. Bütün hemşerilerimizi kucaklayacağız. Bütün hemşerilerimizi kucaklayacağız. Bizim dönemimizde hep söyleyeceğiz. Bundan söyledik. Bundan sonra kendini herkes özel hissedecek. Saygın hissedecek. Yani işimizin, iş yapış biçimimizin merkezinde insan olacak.
Efendim Aydın'ın iktidar nimetlerinden daha fazla faydalanması için AK Parti'nin şart olduğunu bir şey diyebilir miyiz?
Tabii zaten biraz önce söyledim. Belediyecilik dedik, hizmet kapma yarışı. Hizmet kapma yarışında da merkezi yönetimle birlikte yürümek ön koşul. Bir de ayrıca belediye başkanının, Büyükşehir Belediye Başkanı'nın vizyonu da birleşince işte Aydın gelecekte 2014'ten itibaren çok farklı bir Aydın tablosuyla bütün hemşerilerimiz görecek, karşılaşacak ve yaşayacak, hissedecek.
Aynı yolda çıktı, geri kalmış illere geçecek mi? Hani onlara hızlı.
Kesin, kesin hedeflerimiz var. Rakamlarla ilerleyen günlerde söyleyeceğiz. Aydın'ı 4 yıl sonra, 5 yıl sonra nerede olacağını rakamlarla size söyleyeceğiz ve paylaşacağız. Bu kadar iddialıyız. Yani bir de projelerimizde hiçbir zaman ayağı yere basmayan, gerçekleşme ihtimali olmayan, kuru bir vaatten öteye geçemeyen hiçbir projeyi zaten paylaşmayacağız.
Hepsinin bir matematiği olacak. Nasıl yapılacak? Ne kadar sürede bitecek?
Kullanayım bakalım.
Hemşerilerimize ne sağlayacak?
Bunun benzeri sürekli.
Ve bunları yaparken de başta ortak akıl arayacağız. Paylaşacağız. Buradaki sivil toplum kuruluşlarıyla,
B tabii ki.
hemşerilerimizle projelerimizi paylaşacağız. Bir de tabii finansçı olmamız kaynakların etkin kullanımı konusunda doğal itibariyle bir beceri kazandırıyor insana. Ve kaynak bulma noktasında da bir beceri kazandırıyor yapı itibariyle. Projelerde en önemli araç ne? Kaynak. O kaynakları da hem ucuz maliyetli hem uzun vadeli. Zaman zaman da hibe noktasında kaynaklar var dünyada, ülkemizde. Bunları hemşehrilerimizin hizmetine sunacağız. Ve hizmet götürürken de, hizmet yaparken de hemşehrilerimizin cebini elimize atmayacağız. Bu çok önemli. Temel anlayışımız bu olacak.
Su balıklarına benzemeyecek yani.
Yani hiçbir zaman temel anlayışımız bu, felsefemiz bu, yönetim anlayışımız bu olacak. Elimizi vatandaşımızın, hemşerimizin, Aydın'da yaşayan hemşerimizin cebine elimizi atmayacağız. Daha neler verebiliriz, ne gibi hizmetler sunabiliriz'i düşüneceğiz. Tabii malum vergi gelirlerine bir pay olduğu için biz biraz önce söyledik. Olay büyük resimden bakarsanız o ticaret, turizm, tarım, o potansiyeli değerlendirirseniz orada hacim artarsa dolayısıyla ne olacak? Büyükşehir geliri de artacak. Vergi gelirleri artınca büyükşehirin de geliri artacak. Bizim temel anlayışımız bu. Sadece büyükşehirin merkezi yönetimden almış olduğu o gelirlerle o projeleri gerçekleştirmemiz kolay değil. Onun yanında hem o Aydın'ı büyütmeniz gerekiyor ki o hacmi, potansiyeli büyütmeniz gerekiyor. Oradan oluşacak ilave gelirleri de dahil etmeniz gerekiyor. Düşünmeniz lazım. Güzel bir şekilde geçmesini temenni ediyorum. Netice itibariyle Aydınlı kazanacak.
İnşallah başkanım.
Aydınlı kazanacak. Çünkü bizim için Aydın çok özel. Biz çok önemsiyoruz.
Sonra şu anda üst komisyon çalışıyor. Çalışmalar büyük bir ölçüde tamamlandı. Ki bu üst komisyonda genel başkan yardımcılarımız var partimizin. Gerçekten kılı kırk yaran bir çalışma yapılıyor. Türkiye'ye 2023 vizyonunda görev yapacak ve hizmet edecek olan en iyi kadro oluşturuluyor. Bu çerçevede de İnşallah dediğim gibi Sayın Başbakanımızın önümüzdeki hafta bütün ilçeleri, bakın istisnasız bütün ilçeleri tek tek bizzat kendisi ele alacak Sayın Başbakanımız. Ve üst komisyonla birlikte nihai kararını verecek ve biz de bu kararı sizlerle paylaşacağız. İnşallah Aydın'ımızı biz de Türkiye'de olduğu gibi bu 2023 vizyonundaki bu süreçteki Cumhuriyetimizin biliyorsunuz kuruluşunun 100. yıl dönümünde Aydın'daki en önemli seçim olan bu 2014 30 Mart yerel seçimlerinde de Aydın hep beraber Sayın Başkanımızla birlikte zafere taşıyacağız inşallah.
İnşallah. Başbakanımızın bir ziyaret programı var mı efendim Aydın'da?
Var, var. Tarihi belli değil. Belli değil derken bu Ocak ayı içinde planlanmıştı ama Şubat'a sarkma ihtimali var. Sarkma da demeyelim onu, bizim gönlümüzden geçen de bu aslında.
Ya seçime ne kadar yaklaşacak?
Aynen öyle. Seçime daha yakın bir vakitte gelmesini arzu ediyoruz. Sayın Başbakan'ın sözünü aldık. İnşallah bir aksilik vermezse Cenab-ı Hak Sayın Başbakanımızı Aydın'a en iyi şekilde ağırlayacağız. Çünkü arkadaşlar artık bu meselenin biliyorsunuz, bunu çok konuşacağız daha ama bu mesele bir AK Parti meselesi değil. Bu mesele milletin meselesi oldu. Sayın Başbakanımız geçen ayki Aralık ayındaki genişletilmiş il başkanları toplantısında istiklal mücadelesi ifadesini de boşuna kullanmadı. Bu açık bir istiklal mücadelesidir. Artık hem yurdumuzun içindeki hem de uluslararası platformda Türkiye'nin ekonomik olarak bitirilip siyasi iktidarın ki gelmiş geçmiş en büyük liderlerden biridir başbakanlık anlamında Recep Tayyip Erdoğan ve onun partisi. Hem bu partiyi de itibarsızlaştırarak ve en kötüsü de ve en çirkini de, ki bunların hepsi çok çirkin, terörü tekrar hortlatarak, işte bunun adına PKK diyebilirsiniz, başka bir terör diyebilirsiniz, adını farklı şekilde de koyabilirsiniz. Bu terörü de hortlatarak Türkiye'yi eskisi günlerine döndürüp emir alan, borç alan ve affedersiniz hasta adam kıvamına döndürmek için bir mücadele var ama artık biz Gezi Parkı meselelerinde de bu 17 Aralık meselesinde de bunlar birer açık darbedir. Hükümete, Türkiye'ye karşı yapılan darbedir. Bu darbelerde bütün dünya Türkiye'nin, Recep Tayyip Erdoğan'ın, AK Parti'nin direncini net olarak görmüştür. Artık öyle Türkiye ufak darbelerle büyük darbelerle yıkılacak, sarsılacak bir ülke değildir. Bakın işte ekonomisi bile şu anda bile ortadadır. Onun için biz 2023 hedefimize emin adımlarla gidiyoruz kardeşim. Çok net ifade ediyorum bunu.